Martha Stallworth standartları belirliyor, fiyatları belirliyor, evet.
Çığlık kartı. Masayı düzenliyor. Hayır, hayır. Dekore edilmiş aynı yeri iki kez kullanamazsınız. Neden biliyor musunuz? Pekala, dergime abone olursanız öğrenirsiniz. Beni çekerseniz Martha Stallworth lüks bir hayat sürer.
Seni dinliyorum Marta ve sana itaat edeceğiz.
Atış Galerisi.
Oh. Acele edin. Marta'nın ağzının içine bir meze isabet ettirin. Marta evinizi dekore etsin.
Martha Stallworth, ah bu tamamen hatalı adlı kitabımdaki bilgileri kullanarak.
Marta başı biçimindeki pamuk şekerlerinizi alın.
Martha Stallworth, Sunum Her Şeydir adlı kitabımdan bir tarif.
Amazing taste, such style and grace that Martha gives to me. From lightning steam and party theme to choice of
Martha Stallworth'ın Fondü için Halk Şarkıları isimli CD'mden küçük bir bölüm.
<laughs> Burası çocuklar işte bakın. Dizayn ve güzel lezzetler kutlaması. Şu anda tam aradığımız yerdeyiz.
Her şeyi yıkıp dökmek için. <laughs>
Gelebilir miyim?
Hayır. Sen bu hikayeye 12. sayfada giriyorsun.
Sahi mi? Bu programın benimle bir ilgisi yok.
Aynen öyle ampul kafa. Sen kitap ayrıcı görevi yap. Gerektiğinde biz seni çağırırız. <laughs> Hadi şehrin görgü kurallarını alt üst etmeye gidelim. Ben çığlık atmaya hazırım.
Kötü koku yaymaya hazırım.
Ay Demir'e poz vermeye hazırım.
Ve şimdi kimliklerinizi görmeye hazırım.
Peki sen kimsin Bay Hayalet?
Boyutlar arası ve vatandaşlığa kabul etmeme servisi. Çığlık kartlarınızı görmem gerekiyor beyler.
Çığlık kartımı o da neyin nesi öyle ha?
Dünyada bitirilmemiş işleriniz olduğunun kanıtı. Size dadanma hakkı veriyor.
Beyzbol kartlarımızı göstersek olur mu?
Dinozorun kartları da olsa fark etmez. Bu boyuttaki vatandaşlığınızı kanıtlamam gerekiyor. Hemen bayım.
Galiba benimkini sana vermiştim, öyle değil mi?
Bana mı? En son Stinky'deydiler.
Onları diğer dünyada cüzdanımda bırakmış olmalıyım.
Hey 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 hey, elini koyduğun yere dikkat et.
Sanırım benimle geliyorsunuz.
Görünüş aldatıcı olabilir. Uçun çocuklar.
Şimdi ne yapacağız ha?
Saklamayacağız.
Babacığım.
Babacığım.
En büyüklerinden pamuk şeker alabilir miyim lütfen?
Seni tutukluyorum.
Oh, çiçek kokuları benim hayatım. Evet, bu Marta'nın favorilerinden biri. Köy sabahı çiğ.
Bu iğrenç bir köy sabahı gibi kokuyor.
Teşekkür ederim.
Gel bakalım dostum.
Hush, little hostess, don't you cry. Martha's gonna show you how to bake that pie.
Sokaklar. Ha?
Hasta la vista bebeğim.
Ay, sana söylüyorum, yanlış hayaleti yakaladın.
Ben masumum.
Carmen Miranda haklarını okumadım.
Boyut doğrulama departmanı girilmez.
Mutlaka Stretch, Pinky ve Patsy.
Belgelenemeyen hayaletler ha. Dosyanızda dünyada kalmanızı sağlayacak bitirilmemiş bir iş göremiyorum.
Ha, öyle mi ya? Bir yanlışlık olmalı.
Y ile değil, Y ile yazılıyor.
Yanlış dosyaya bakıyorsunuz. Bitirmediğim bir yemek vardı. Sandviç kontu yumurtalı sandviç yapmıştı.
Sandviç kontu mu? Kimden söz ediyorsun?
Sandviç kontu John Montagu 1762'de dünyadaki ilk sandviçi yapmıştı.
Eğitim kanalında yayınlanmıyoruz. Suçlu bulundunuz. Onları yukarı götür lütfen.
Bir dakika. Temize başvuracağım. Bir avukatla görüşmek istiyorum.
Gideceğiniz yerde hiç avukat yok.
Neden? Neredeler?
Şu anda iş saatinde miyiz?
<laughs> En azından bir telefon edemez miyiz? Ha?
Ne arayacaksınız?
Hayalet polisini aramayacağız. Ev arayıp veda etmemize izin verin lütfen.
Ay.
12. sayfa. Çizgi filmdeyiz. İlk köşü.
Hayalet.
Büyük baba saati. Evet yazıyor. Bu senaryo beni korkutuyor.
İmdat, yardım et. Üst katta tutuklandık. Ampul kafa, bize yardım et. Çabuk ol.
Aa, üçlü karşıya geçebiliyor.
Hey, elimi uzatıp seni tuttuğumu göremiyor musun? Ampul kafa.
İşlem merkezi.
Orta, orta.
Evet.
Bunun siyahı yok mu? Beni daha az hippie gibi gösterir.
Üniformalar tek renk yapılır. Bu yüzden onlara üniforma deniyor.
Bu şey de ne böyle?
Sanırım peynir dilimleyici.
Peynir dilimleyici değil. Seni boş kafalı seni.
Bu bir turbo diş ipi.
Gerçek bir diş taşı sorunum var. Kiwanis Kulübü, Bö İzcileri, Humanitas. Etkileyici.
İkiniz de yanılıyorsunuz beyler. Bu sapsız bir gitar. Şuraya bakın.
Hey, harika ses çıkarıyor.
Evet. Olağanüstü ceza ve zalimliğe karşı bir yasa yok mu?
Ya bunlar ne için? Biz zaten uçmayı biliyoruz değil mi?
Gideceğiniz yerde yepyeni bir uçma yöntemi öğreneceksiniz.
Nerede?
Kalkın.
Ben Profesör Serapim ve burası da Melek Uyum Merkezi 101.
Ya biz zaten uyumluyuz.
Bu derste canlı kanlılara iyi davranma yöntemlerini öğreneceksiniz. Onları korkutmak yerine nasıl seveceğinizi, nasıl koruyucu melek olacağınızı.
Neye mal olursa olsun buradan hemen gitmek zorundayız.
Ne olursa olsun bizi canlı ele geçiremeyeceksiniz.
Ha evet, ne büyük tehdit.
Çalarken güzel şeyler düşünmeye çalış.
Mesela güneşin batışını mı?
Evet. <laughs> Güneşin batışını çal.
Bu Bay Holland'ın dirseğinden bile daha kötü.
Evet, üstelik hikayenin konusu da aynı. Bu taraftan.
Şimdi nereye gideceğiz?
Buraya!
Ha?
Hadi atlayın.
<laughs> Çok mutluyum anne.
Burada ne arıyorsun ampul kafa?
Yardım istediniz. Bir planım var.
Başladığımız yere döndük. Bu çok kötü.
Evet, dejavu.
Siz üçünüz buradan ağrıyorsunuz. Kararımı vermiştim.
Lütfen Hakim Bey, bizi geri göndermeyin.
Hayalet olarak kalalım, tamam.
Kurtulmamız mahkemenin elinde.
Bitirilmemiş işiniz olmadan hayalet olamazsınız.
Ama onların bitirilmemiş işleri var.
Sen de kimsin?
Ben dost hayalet Casper.
Bana pek dost gibi görünmedin.
Size kurabiye getirdim. Yanında da süt.
Çık buradan, sen dost hayaletsin.
Kesinlikle. Amcalarım bana daha korkutmayı öğretmedi.
Dava düşmüştür. Bitirilmemiş işiniz var. İşte çığlık kartınız. Ona benim kadar korkunç olmayı öğretene kadar geri dönmeyin.
Ha, teşekkür ederiz ampul kafa. İyi iş çıkardın.
Evet. Şimdi hemen evimize geri dönelim ve sana kötü davranalım.
Evet, senaryoda öyle yazıyor. Ben bu yazarlara ne yaptım anlamıyorum.
Eğer canlı kanlıysanız, sert esen bir rüzgarda kendinizi güçlü hissedebilirsiniz. Eğer hayaletseniz,
<laughs>
sert esen bir rüzgar sizi başka eyaletlere uçurur.
Dorothy, Toto, kimse yok mu?